Bugün bizimle birlikte olacak ve Emel Hanım'a yardımcı olacak. Kandıramazsınız, kandırılamaz.
Bütün emek gitti, bütün etin sıvısı gitti. Mühürlemeyi yapmadın. Kıralım, atalım bütün bu.
Ya evet. İnsanın kendinden daha çok sevdiği bir şey gördüm şu an.
Güveç alabilir miyim?
Seninle alakası yok.
Patlıcanı sallıyorlar. Niye sallıyorsun? Salıncak mı çocuk?
Milyonların arayıp da bulamadığı patlıcanı keşfetmek için.
Sen muhatap olma benimle ya.
Gıyırdayan bir tadı var ya böyle kaş kuş. Bak yaralanmamış bile, ne ölmesi zaten bildiğin çiğ.
Ama seninki biraz yani <laughs> inek dili gibi kalın olmuş.
Peki. Çikolatalı bisküvi yapacaksınız.
Gürkan Şef ve ben teraziledik ve...
Yarışmacılar yepyeni bir güne heyecanla başlıyor. Bugün de birbirinden lezzetli tarifler hazırlayıp hem jüriye hem de rakiplerine beğendirmek için ellerinden geleni yapacaklar.
İyi günler sevgili yarışmacılarımız ve ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz. Ver Fırına'ya hoş geldiniz efendim. Arda'nın yokluğunda hem çok sevdiğimiz, çok iyi tanıdığımız, çok güvendiğimiz hem de aynı zamanda programımıza yakışacak yakışıklılıkta <laughs> şefler davet ediyoruz farkındaysanız.
Fırsat bu fırsat.
Gürkan Şef iyice böyle hani yukarı doğru çıkarttı durumu diyelim. Çok teşekkür ederiz kırmadığın ve geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bizimle birlikte olacak ve Emel Hanım'a yardımcı olacak.
Olur mu? Evet.
Hem tadımlarda hem gezimlerde hem değil mi tavsiyelerde.
O kadar mutluyum. Benim bilgiye aşık bir insan olduğumu artık herkes biliyor ve Gürkan et okuluna gitmiş. Ve dünyada benim en kıymet ettiğim okullara gitmiş. Biz gitmedik ama Gürkan o bilgileri bize taşıyacak bugün.
Aynen öyle.
Çok şanslı bir durum.
Sizin de anlayacağınız üzere et yemekleri yapılacak fırında. Evet, yarışmacılarımızın hepsinin süreç içerisinde yarıştıkları dönemlerde yaptıkları, yapmayı denedikleri, çoğu zaman başarısız oldukları bir <laughs> şey et.
Öyle mi?
Çünkü süre konusunda biz çok acımasızız ve çok az süre veriyoruz. 60 dakika süre veriyoruz.
Hı hı.
Sen bu 60 dakikayı göz önüne alarak ne yaparlarsa yapsınlar, İlk yapmaları gereken şeyi söyler misin lütfen etlerine?
Konuşmak, iyi davranmak dışında.
Şöyle, tabii ki çok merak ediyorum ya, yapacakları menüleri. En çok şeyi merak ediyorum. Hani acaba etleri mühürleyecekler mi yoksa direkt fırın mı ya da haşlayacaklar mı? Bunları çok merak ediyorum açıkçası.
İşte ben çok merak ediyorum.
Kullanacakları tuz benim için çok önemli. Yani birazını bence hepsini söylemeyeyim. Yavaş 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 söyleyelim diyorum.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten et konusunda damak tadı bayağı yukarılarda Gürkan'ın, herhalde biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bilmiyorsanız da ben uyarımı yapayım. Gerçekten çok yukarıda. Kandıramazsınız, kandırılamaz. Her türlü lezzeti ve tadın farkına varır. Az önce de söylemeye çalıştı zaten kendisi. İpuçları vermeye çalıştı, bilmiyorum. Aldınız eminim. Başlarınızı salladınız ama bol şans dileyim. Ve 60 dakikanızı başlatayım efendim. Ve stüdyomuzda mis gibi et koksun ve güzel güzel fırınlarınızdan güzel güzel tariflerinizi görelim. 60 dakikanın sonunda istiyoruz ve 3, 2, 1 ver fırına diyoruz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Yarışmacıların bugünkü görevleri bir saat içinde fırında et yemekleri yapmak. Bakalım günün sonunda hangi yarışmacılar tarifleriyle öne çıkmayı başaracak?
Ben daha çok kemikli et yapacaklarını düşünüyorum. Çünkü kemiksiz ve yağsız bir et yapabilirler ki çok fazla seçenek yok çünkü. Ama kemikli et olursa çok daha keyifli olur diye düşünüyorum.
Yarışmacıların bugün işleri gerçekten çok zor. Türkiye'nin ilk diplomalı kasabı olan Gürkan Topçu'ya tariflerini beğendirmeleri gerekiyor. Bakalım etabın sonunda ortaya neler çıkacak.
Benim için bir kırmızı etin olmazsa olmaz özelliği yumuşak olması. Bunun için de daha pişirmeye başlamadan önce satın alırken satın alınan kasapla bir proje başlatılmış olunuyor. Başının iyi olması lazım. Yani iyi bir et olması lazım. Bu da yetmez. Amaca uygun bir et olması lazım.
Melike bugün Roquefort soslu bonfile yapıp yanına bebek patateslerle servis yapacak.
Melike, <laughs> aç onu.
Açamam, patlar.
Gürkan Şef gelmeden, hayır aç onu. Gürkan Şef gelmeden niye sakladın etleri? Ha, patatesmiş.
Patates.
O zaman peki.
Patates.
O zaman bir şey demiyorum.
Bonfile yapacağız galiba.
Evet, etlerle ilgili güzel planlarım var. Gürkan Şef'in geleceğini duyunca kesinlikle tahmini
Titredin mi?
Ya.
yöntemler üstüne gitmemek için böyle gidip kapılar falan çaldım.
Oh.
Bana bunu öğretin ne olur rezil olmayayım falan şeklinde bir pişirme tekniği öğrendim. İnşallah başarılı bir sonuç çıkar.
Şu an zaten kereviz, burada havucu görüyorum. Patatesler haşlanıyor. Yani Göze çok hoş geliyor.
Pırasa.
Acaba o pişirme tekniği ne?
Yani tabii onu bilemiyorum ama
Soralım.
Bahsedeyim isterseniz hocam.
tabii lütfen.
Güzelce uygun bir şekilde mühürledikten sonra tava önce iyice kızacak. Etler deniz tuzu ve yağıyla hafifçe olduktan sonra mühürlenecek her yanı. Ondan sonra yağ, tuz ve karabiberle
Bir dakika, bip. Şimdi bu bir cümle olarak geçti. Etler mühürlenecek diyorsunuz ve yaptığınız şeyi mühürleme zannediyorsunuz ama değil.
Ya evet, şimdi ne yapacağız?
Sen anlat bence mühürleme adına ne yapıyorsun?
tavamızı ateşe koyduktan sonra üzerinde elimizi 5 saniyeden daha fazla tutamayacak kadar kızdırıyoruz.
Bunu hatırlıyorum bir yerden. Evet.
<laughs> Etlerimizi yağ ve tuzla hafifçe ama deniz tuzuyla hafifçe olduktan sonra tavaya koyuyoruz. Ben alt üst mühürlemeye gidip daha sonra da altına sebze yatağında, sebze buharında 8 dakikadan fazla kalmamak üzere fırında pişirmeyi planlıyorum. Umarım doğru anlatabilmişimdir öğrendiklerimi.
Evet. Şimdi doğru döküm tavamız var burada. Yüksek ateşe koyduk. Yüksek ateşte 8 dakika veya işte ateşin durumuna göre hafif eğildik, mavi dumanlar görebiliriz. Veya koyduk 1, 2, 3, 4, 5. Eğer ki 5'te çekebiliyorsak yeterli ısıya geldi. Şimdi şöyle bir örnek vereyim size. Koyduk, bu bonfilemiz olsun. Maşa temasıyla nasıl pişireceğiz etimizi? Az orta diyelim. Burada kaldı bir dakika. Maşayla tekrar bu yüzeyini. Yani bu tarafı hala çıplak. Baklava desenindeki amaç mühürlemek işte bu aslında.
Anladım.
Diğer yüzüne geçeceğiz. Diğer yüzü çıplak. Eğer ki bunu yapmazsak, sürekli oynarsak, hatta hatta yaptığımız bir yanlış var.
Anladım.
Maşayla üzerine hadi piş artık dediğimiz orada bütün emek gitti, bütün etin sıvısı gitti.
Ama onu yapmamam gerektiğini öğrendim ben.
Bunu bir kere, dün de söyledik, bunu lütfen 5 kere daha söyleyelim. Şu refleks var ya, hani pilavı karıştıktan sonra klaps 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 vuruyoruz.
Ha evet.
Bir de eti neden bilmiyorum. Şu maşayla böyle Aa!
Maşa evet. Piş artık, ben senden kurtulayım da yiyeyim mi acaba mantığı olmamalı tabii ki.
Ama büyük finaldeyiz hocam. Hem bu kadar değerli üstadlar gelecek, hem büyük finalde 50 bin liraya yarışacağız. Çalışmak lazım. Roquefort sos yapacağım. Allah nasip ederse diyelim ona biz de.
Evet, anladım, anladım, anladım.
Biz gidelim. Sen de böylece yapabil, hem de Gökhan ilerlemeden hemen yakalayalım ne
Anladım.
Tamam hocam.
yaptığını.
Tamam peki. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim hocam. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Gökhan bugün kremalı mantar yatağında bonfile yapıp yanında pilavla servis edecek.
Evet, Gökhan'a geldik Gürkan.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet. Kolay gelsin.
Kapatacaktım ama siz <laughs> görün diye kapatmadım. Ben marinasyon işlemi uyguladım.
Bakabilirim değil mi?
Tabii ki.
Bir yandan da sen anlat bize neler yaptığını.
İçerisinde soya sosu var.
Evet.
Taze kekik var, biberiye var, sarımsak var. Yarım soğanın suyunu sıktım.
Tamam.
Az bir şey limon var içerisinde.
Tamam.
Zeytinyağımla beraber marinasyon işlemi uyguladım. Bir 10-15 dakika böyle bekleteceğim. Yani vaktimiz olsa bir saat beklesek daha güzel marinasyonu yer etimiz.
Hı. Ne var demiştin? Kekik, biberiye.
Kekik, biberiye, sarımsak var bir tane, bir diş.
Tamam.
Biraz limon var. Biraz limon var.
Hı.
Zeytinyağı var.
Hı.
Karabiber var. Tuzunu en son ilave edeceğim.
Sence uygun bir terbiye mi?
Şöyle rozmari yani biberiye doğru. Kekik de olabilir ama ben kekiği daha çok kuzuya yakıştırıyorum. Yalnız bence bana göre etin bizim bonfile seçmişsin.
Evet.
Yalnız bonfilenin kulak kısmını almışsın. Bu etin gövde kısmına göre yani burasını almaman lazım da tam orta kısmını alman lazım. Ki çünkü fırınlayacaksın muhtemelen ki bonfileyi fırınlıyorsun.
Hı, evet. Çok kısa bir fırın aşamasından geçireceğim.
Tamam, biraz sert olacaktır. Çünkü kulak kısmıdır. Biz bu kısımları ne yapıyoruz? Şaşlık yapıyoruz. Burada da bana göre deniz tuzunu kullanman lazım.
Deniz tuzum var. Biraz iri taneli tercih ettim ben.
Hah, evet işte bu.
Tamam.
Bu. Deniz tuzu.
Sizi izledim ben açıkçası.
Öyle mi? Tamam.
Yapmış olduğunuz mühürlemeyi takip ettim.
Şöyle.
Hı.
Tavayı güzelce kızdırdıktan sonra hafif tuzumuzu serpiyoruz. Ondan sonra birkaç limon damlası. Etimizi o şekilde koyduğumuz zaman o alta güzel bir mühürlemek için yatak olmuş oluyor.
Hı.
Ve etimize lezzet geçiyor.
Peki hangi tavayı kullanacaksın?
Var burada. Dünün hatasına düşmeyeceğim.
Tava. Yani bu tavayı kullanamaz mıydık?
O mantarlar için.
Bu tavayı kullanamaz mıydık?
O da kullanılabilir tabii ki kullanılır.
Bunu kullanamazdık.
Evet.
Neden? Çünkü bunun duvarları oluşan nemin tekrar içeride kalmasını sağlayan bir
Hı.
Kullanamazmışız.
tava.
Mesela senin tavan daha iyi bence.
Evet.
Daha sert. Ne kadar ağır?
Ağır ve demir döküm. Hı hı.
Çünkü yine bir bilmediğimiz gerçek var bence.
Hayır canım.
Hiçbir zaman alttaki mangalda da öyle, alttaki kömür ya da ocağınızdaki ateş etinizi daha iyi pişirmez. Her zaman ekipman. O yüzden kesinlikle döküm olmalı.
Tahsin bugün güveçte dana etli söğürme yapacak.
Ay hemen hemen bakalım ne yapıyorsun?
Kolay gelsin.
Buyurun. Ne yaptım? Bonfilemi biraz iri parçalara böldüm. Daha sonra kürdanla deldim. Hızlı bir marine işlemine soktum. En azından o baharatlandırdım. Marinada zeytinyağı, taze kekik ve taze fesleğen koydum.
Hı.
Marine işlemi oydu. Zaten birazını çekti.
Hı.
Daha sonra çok kızgın bir döküm tavada, ızgara tavada mühürledim. Ve ters yüz ettim hemen.
Mutfakta anayasa yok ama fesleğeni önerir miydin Gürkan sen?
Ben önermezdim. Evet.
Neden?
Yani şöyle bir de dediğim gibi dana eti yapıyoruz. Bence dana etinde benim yani biberiye yani tercihim. Yine söylüyorum kuzuda Kekik ve fesleğen olabilir. Ama dana etinde bana göre sarımsak, zeytinyağı, tane karabiber ve de biberiye bir vakum poşetinin içerisinde vakumlayalım bir bonfilemizi. Atalım artı 4 dolabına. 2 gün sonra ne kadar kötü bir et alırsak alalım yine de fark olacaktır.
Ama 2 gün sonra.
2 gün sonra.
Buna karşılık Tahsin kürdanla delmiş ki içine nüfuz etme olayı hızlansın diye.
Evet.
O zaman gidiyoruz.
Evet. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Gürkan Şef bize şimdi sunum yapacak değil mi? Rejim neymiş ya? <laughs>
Mehmet Bey bugün terbiyeli kuzu pirzola katlarından oluşan perde pilavı yapacak.
Ve Mehmet Bey'in masasına geldik.
Oo.
Bayağı bir hazırlıklar var. Siz ne yemek yapıyorsunuz bugün Mehmet Bey? Ha, bunlar az solist değil.
Bunlar asolist değil, bu kuzu kuşbaşı. Onlar yardımcı. Asolist burada.
Evet. Evet, az solistleri Gürkan Şef'e tanıştıralım.
Evet.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
3 çift çift kalem kesilmiş, 5 çift de tek kalem kesilmiş pirzola var. Bu pirzolayı soğan, sarımsak, bal, sirke, karabiber, limon rendesi, portakal kabuğu rendesi, sirke, bal, işte iki diş sarımsak, dereotu, fesleğen, maydanozla beraber robotta geçirdim. Burada da bademli fıstıklı...
Oraya geçmeden önce burada turunçgiller var.
Buyurun.
Portakal kabuğu
Evet.
Evet.
ve limon.
Güzel.
Açıkçası fikir olarak beni heyecanlandırdı. Ne dersin?
Evet, güzel. Kesinlikle öyle. Güzel.
Muskat da rendeledim.
Muskat.
Muskat da rendeledim.
Burada.
Evet, bunun içinde
Wow.
Evet.
muskat var. Yani şunun yarısı kadar muskat var.
Tamam.
Peki bu karanfil ve yeni bahar nerelere girdi?
Bunlar pilavın içine girecek.
Girecek.
Bunlar pilavın içine girecek. Pilavı bu etimle pişireceğim.
Peki et nasıl pişecek ben anlamadım.
Pirincimin saydım. Eti mühürleyeceğim. Çift kalemlerini ayrı, tek kalemlerini burada mühürledikten sonra gördüğünüz gibi bunun altını tereyağladım. Yufkamın içine bir kat.
Ve de bilhassa buruşu koymuşsunuz.
Evet, şu kenarlarını şey böyle fiyonk gibi istiyorum.
Tamam.
Çıktığında tabakta böyle bir şey olsun istiyorum. Pilavımı koyacağım.
Peki şunu da anlamak istiyorum lütfen.
Buyurun.
İki tane dediniz ki kalemleri burada mühürleyeceğim. Tek olanları.
Tek pilavımı yayacağım piştikten sonra.
Tamam. Onlar çiğ kalacak.
5 taneyi böyle içine koyacağım hafif orada mühürledikten sonra.
Tekleri de.
Tekleri koyacağım.
Tamam.
Yani pişerken hepsi birbirine geçsin istiyorum. Üzerine de yufka koyup işte bademle tereyağlı. Yani börek gibi.
Oralara geçmeyin.
Hepsi şu ana kadar anladım. Bunu buraya atıyoruz falan filan. Şunu anlamak istiyorum. Burada iki kalemler var. Şöyle değil mi?
Evet.
Şunlar.
Ha, o iki kalemleri de tabii tabii mühürleyeceğim.
Bunları burada mühürleyeceğiz mi önce? Tek olanları peki?
Tek olanları da hafif mühürleyeceğim.
Ha, bunu da mühürlüyorsunuz tek olanda.
Bunu tabii tabii tabii.
Tamam.
Ben olsam Gürkan buraya su koyardım.
Pilavın suyunu fokur fokur kaynardı, et yumuşardı, tadını verirdi.
Ha.
Sonra et ve suyu öylece beraber pilava atardım.
Pilav mı yapardım? Değil mi?
Bunu pilava koyacaktın sen.
Evet, pilav yapardım o şekilde.
Bunu pilava koyacağım.
Evet evet.
Suyunu verirken bu bununla pişecek. Yani
İşte ben diyorum ki o suyu buraya verip burada siz o işi yaparken kaynasa
Ha. Tabii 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 tabii
Evet, evet, evet.
et suyu, et
tabii tabii.
Aynen.
yumuşadı, tadı geçti.
Hı.
Süper.
Bu da bugün çok hediye gidelim.
Evet.
Biz buradan gidelim, çok hediye oldu.
Tamam, tamam.
Tamam.
Kolay gelsin.
İhsan bugün kuzu kafes yapıp yanında yaban mersinli iç pilavla servis edecek.
Ya Gürkan sen bize her gün gel. <laughs> Şu hamaratlığa bakar mısın? Ne yapıyorsun İhsan sen orada?
Yani kaburga biraz yağlı buldum, o yüzden üstündeki yağ tabakasını alıyorum.
Ne yapacaksın peki? Bu arada kolay gelsin. Öncelikle yağı ne yapacaksın daha sonra?
Teşekkür ederim. Aslında yağı kullanmayı düşünmüyordum ama tabii ki sizin bir öneriniz olabilir.
Önce onu sorayım. Şimdi ne yemeği yapıyorsun?
Kaburga yapıyorum. Direkt sosladığım soya sosu ve bal var.
Hı.
İçine sarımsak dövdüm.
He.
Hemen döküm tavaya atacağım onu. Biraz mühürleyeceğim. Sonra mühürledikten sonra biraz çok hafif soğumasını bekleyip sostan sürüp fırınlayacağım.
He. Anladım. Ne yaptın kuzuyu seçerken? Nerenin kuzusu? Güzel bir kuzu bulmuşsun ama.
Yani, evet.
Sana onu söyleyeyim bak. Bu döş kısmı.
Oh. <laughs>
Tamam. Bu döş kısmını kesinlikle ama kesinlikle atma.
Atmayayım.
Bunu hadi bakalım benden de sana böyle bir güzel bir jest olsun. Burada pişir. Yani ne yapacaksan illaki bunun yağı damlasın üzerine. Bu lezzet verecek.
Tamam.
Belki yan ürünlerin pilavın var mı?
Var evet.
Ha, yani bunu evet bunu kullanabilirsin.
Yaban mersinli pilav.
Birazını, yağını ilk önce mesela tavaya, tencerene pilav yapmadan önce erisin biraz.
Hı hı.
Bu şekilde pilav yapabilirsin. Çünkü her zaman şu kendi eliyle pişen et her zaman çok daha kaliteli ve lezzetlidir.
Evet.
Peki Gürkan, mesela ben bunu pişiriyor olsam tavaya o bu şu hiçbir yağ eklemem. Çünkü şahane bir hayvani yağ var. Her zaman söylediğim gibi fabrikada yapılmış yağlar yerine ağacın, zeytinin, hayvanın yağı en güzeli ve sağlıklısı, iddia ediyorum bu konuda.
Evet.
Ve böyle yağlardan kaçınmamak gerekiyor. Doz ve ölçüyü unutarakmadan.
Hı hı.
Dolayısıyla ben bunu mesela çok kıymetli bir palto diye görüyorum.
Doğru.
Hani insan yavrusunu, paltosunu, yağmurluğunu alıp üstünden sokağa, bahçeye yağmuru atar mı gibi hissettim ben buna bakınca.
Doğru. Yok, gerçekten doğru, doğru. Çok güzel oldu hatta palto görevi. Kesinlikle öyle. Asla bunu atmayalım. Bu arada tebrik ediyorum seni.
Tamam.
Cidden söylüyorum, çok güzel ayıklamışsın. Şu an mesela bu beni şaşırttı, kuzu kafes. Çok heyecanlıyım o yüzden.
Ya peki ben sana şunu söylesem, bütün çocukluğum 3 yaş, 4 yaş, 5 yaş Esentepe'de kasap dükkanında saatlerce oturup kasabı seyretmekle geçti desem, böyle bir çocuk olabilir mi?
Çok inanırım. Ben de mesela çocukluğumda işte Kurban Bayramı olurdu. Kurban Bayramlarında işte çocuklar bizim mesela yaşımızdakiler hep şey korkarlardı falan.
Ben tamamen operasyonun tam içindeydim yani.
Yani kasap olacak çocuk bebekliğinden belli.
<laughs> Kesinlikle. Evet, operasyonun içindeydim. Kırmızı eti ayrıca çok seviyorum. O yüzden de yani sevdiğimiz işi yapıyoruz.
O zaman biz seni heyecanlandıracağız. Devamen heyecanlandıracağız.
Tamam.
Şurada koca bir parça daha görüyorum çünkü.
Evet, ben de görüyorum. Bağlanmış sanırım.
Geliyoruz Görkem.
Tamam. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Görkem bugün roast beef yapacak, yanında da bebek patatesle servis edecek.
Nasıl yani şey gibi müfettiş gelecek, mendiller hazır, tırnaklar kesilmiş, hani mendillerin durumu. Böyle bir hazırlanmışız.
Şu an evet, bunu merak ediyorum açıkçası.
Evet.
Kesme tahtasının üzerinde baharatlar görüyorum, deniz tuzu görüyorum.
Evet.
Tane karabiber mi?
Evet.
Evet, değirmen karabiber çekilmiş.
Tane karabiberim var. Üstüne çekmektense buraya çekip bunu bulayacağım burada.
Ne için? Heh, tamam. Hı.
Hepsinin üzerine şey olsun diye.
Bu kim?
Bu kontrafile mi?
Yok, antrikot.
Noir mı? Antrikot.
Hı hı.
Antrikot. Et seçimi biraz